Gel bakalım, bu Altuğ Bayraktar mı ya? Ey maşallah maşallah. Gel bakalım ya, gel bakalım ya. Başkan sensin şimdi. Ha? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız başkanım?
Maşallah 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 ya.
Nasıl hoşuna gitti?
Ula.
Kalem istiyor, evet.
Sana ben araba vereceğim şimdi. Nerede arabası? Koyalım mı böyle? Koyalım böyle. Şimdi bakalım arabaya. Şey yok mu? Kumandası yok mu? Yok. <laughs> Geçmiş olsun. Helal olsun ne demek. Evet. Nerede görüşmüştük en son? Yukarıda mı? Yemekte. Sonra aşağıda.
Güzel horon oynuyor. Bir gün de horon oynasın sizinle beraber.
Horon oynayacak bu Ozoysalı'dır ya. Ozoysalı dedim horon oynayacak.
Tüm bebeklerde emeğiniz çok fazla başkanım ama Altuğ'un bu şekilde hani hiç kas kaybı başlamadan bir an önce alman Yani
Erken olması iyi. Egemen şu anda hala şey alıyor, rehabilitasyon.
Hı hı.
Bu senin ya, o senin ya. Başkan. İnşallah senin başkan olsun. No, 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 ya. Ha? Gel, gel. Ne? Ne? Ha? Hangisi? Hangisi?
İnşallah okuyacak başkanım.
Kalem mi vereyim?
Kalem kağıdı asla.
Evet, evet.
Kalem. Güzel bir tane kalem getirin.
Anlaşıldı başkanım.
Ablasına da getirin.
Anlaşıldı başkanım.
Ha, onlardan getir. Ha?
Sana bir tane verelim, ablaya da getirelim ya.
O ona şu şeyden daha istiyor. O boyalı olan var ya, bir tane de ondan var. Aha.
İçeride verdik evet.
Kağıt. Aha. Yazalım buraya. Ha. Oh. Aç. Aha, aldım. Aha, yazalım. Ne yazalım? Gel yazalım. Yaz bakalım. İnşallah okuyacaksın sen ama. Aferin sana. Ha. Kapat. Ah, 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 ah. Bu senin. Tamam. O senin. Tamam. Ana hele bak. Ana hele bak. Ana hele bak. Ana hele bak. Hele bak. Hele bak. Altın kalemini verdim.
Evet.
Ona göre.
Evet.
Tabii başkanım, kalem kağıt hastası.
Gir.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Ha, evet bak kapağını da takip ediyor yalnız.
Öteki kız kardeşinin ismi neydi?
Elif.
Ona da bir tane de kalem ver. Belinay mıydı kızım?
Evet.
Belinay ver, o kardeşine de ver. Üçüne de bir kalem olsun başkan amcası.
Anlaşıldı başkanım.
Tamam.
Hı hı.
Eline al.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.